Merhabalar canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Aslan Burcu için çevirdim canım. Aslan Burcu'nun niyetine, kısmetine neler gelecek? Şöyle bir bakalım. Aslan Burcu. Aslan Burcu'nun çok niyet ettikleri var, çok duaları var canlarım. Bak gördünüz mü? Bunlar niyet ettikleri dualarıdır. Ama yakın zamanda olacak iki gelişme kapısının önünde belirecek demektir. Diğer taraftan şunları da murad ediyor ama an meselesi biraz daha yaklaşmış olmasına canım biraz daha sabır gerekiyor. Şu aralar bir karanlık köşede oturmuş tek başınıza bir başkasının hayatını izlemekten artık bıkmış, usanmış bir vaziyette bekliyorsunuz canım. Artık kendi hayatınızda da bir şeyler belirsin, bir şeyler olsun istiyorsunuz. Hep bir başkasının hayatına dalıp dalıp bakma var. Elinde telefonla oturan, bu sizin ruhaniyetinizdir. Ruh halinizdir. Elinizde bir telefon var, birinden bir haber bekliyorsunuz. Kafanızda bir örümcek ağı var. Aslında biraz ertelemeci yapınızdan kaynaklı olarak kendi hayatınıza yön tayin edemiyorsunuz ve faaliyete geçemiyorsunuz. Bir zihinsel olarak kurulumunuz var. Kendi kendinize kurup bir karanlık köşede oturuyorsunuz. Aslında çevrenizdeki insanlar hiçbir şekilde tabii ki baskı yapmıyor desem yalan olur. Baskı yapıyorlar ama elinizden de tutan yok canım yani. Bir şeyler yaptığınızda, faaliyet olarak bir adım attığınızda karşı tarafın ya da çevrenizdeki aileniz olur, arkadaşlarınız olur. Bunu elinizden alacak değil. Kendi halinizi tayin edemiyorsunuz, faaliyete geçemiyorsunuz. Aslında ruh haliniz böyle karanlıkta kaldığı için bir şeyleri yapmaktan bıkkınlık, usanmışlık hissetmişsiniz canım. İki insanın kafasındaki düşünce birdir. Bakın şurada bir insan var, şurada bir insan var. Bu iki insanın düşüncesi de birdir. Bir daha aşırı bir yerdeki insanla birlikte bir temasınız mı var, bir konuşmanız mı var? Bununla alakalı olarak yakın bir zaman içerisinde bundan bir haber gelecek olabilir. Bu haberler de şununla alakalı olabilir beklediğiniz haber canım. Bir ayrılık var, bir yokuşa inme var. Aslında bu yokuşa inmenizden kaynaklı durumunuz kendinizle alakalı. Yani kendiniz bir şey yapmıyorsunuz canım. Şimdi aslında önünüzdeki tek mani kendiniz. Kendi önünüzden artık sıyrılmanız gerekiyor. Kendi önünüzden çekilmeniz gerekiyor ki faaliyete geçesiniz. Bir insanla böyle yanak yana bir yere oturmuş bir manzara seyrediyor gibisiniz. Bak Bir manzara seyrediyor gibisiniz. Uzaklara, ufuklara bakmışsınız. Aslında bu istediğiniz şeyler yakın zaman içerisinde belki üçlü, belki yedili, 3 ya da 7 vakit içerisinde bir haber alacak olabilirsiniz. Bundan kaynaklı olarak da bir insan tasını tarağını böyle toplamış, valizine koymuş, bastırmış geliyor size doğru. Sizin şehrinize doğru geliyor. Diğer taraftan bir misafir bekliyorsanız bu misafir de geliyor gibi canım. Yakın bir zamanda evinizin içerisine girecek gibi. Bir ailesini ikna etme sürecine girmiş bir insan var. Aslında aile izin vermediği için ekonomik anlamda kendini özgür hissetmeyen, sorumluluk sahibi olmayan bir insan ya da yeteri kadar kazanıyor ama karşısındakiyle paylaşmayı bilmeyen bir insan varsa bu karşınızdaki insan çok uğraştırmış sizi. Aslında hayaller kurdurmuş zamanında sizi böyle ufuklara daldırıp rüyalarınızda bile göremeyeceğiniz şeyleri kurdurmuş olabilir. Ama bunların hiçbirini yapmamış. İşte bu haktır canım bak. Hakkınıza girmiş. Bu ne demektir? Haktır. Yani sen bunu eğer temin edemeyeceksin, bunu karşı tarafa sen hissettiremeyeceksin, yapmayacaksan bunu da dile getirmeyeceksin. O yüzden size vaatlerini yerine getirememiş bir insanın varlığı, özellikle üzerinize manevi olarak çökmüş bir ruh bozukluğu karşı tarafın enerjisiyle alakalıdır. Yani karşı taraf yaşatmış bunu size. O yüzden hakka girmiştir canım. Onu söyleyeyim, illa hak birinin elinden bir şey almak değildir. Size bir şey vaat edip de bunu yerine getiremiyorsa bu da haktır. İşte bu elinden alınacak da kendi ortada aplak aplak kalacak gibi canım. Ortada bak kalmış. Bu yakın zamanda bu hak size gelecek. Diğer taraftan hayatınıza giren ikili üçlü insanlar var. Bunlar yakın zamanda bir başka insanın tanıştırması aracı olmasıyla da olabilir. Sizi tanıştıracaklar da yeni insanlara artık yeni hayatlara yelken açacak gibisiniz. Siz de bir yere gidiyorsunuz canım bak. Siz de özellikle iş anlamında bir yere gidecek olabilirsiniz, bir başka şehre ya da şu an hazırlık aşamasındaysanız, bir çalışma aşamasındaysanız bir başka şehri kazanıp da gidecek olabilirsiniz ya da ortaklık varsa bunları halledip gidecek olabilirsiniz. Bak boğa görünümlü bir insan var. Burnundan böyle buhar çıkartmış. O kadar sinsi bir insan ki, o kadar kızgın sinirli bir insan ki bu insan size öfke duyuyor. Bu insan aslında kendi kendini doldurup kuruyor gibi ya da yakın çevresinde bak ikili üçlü kadınlar var. Bunlar onu doldurduğu için size karşı bir kin beslemiş insan var.
Bir evli aslan burcuysanız aslan burcunda evliliğin yıkıntısı ve ortadan ikiye ayrılmışlığı vardır. Bunu yakın zaman içerisinde tatlı dilli güler yüzlü halledecek gibisiniz ama karşı tarafla direkt değil de ailesiyle ilişkiler buzsa bunları sıcak, ılıman şekilde nezaket çerçevesi içerisinde yüz yüze konuşup da halledecek gibisiniz canım. Kafanızın üzerinde de kocaman bir nazar var. Bu sizin bir şeyleri yapmanıza engel oluyor, mani oluyor canım. Bir şeyleri yapmaktan artık bıkmışsınız. Neden canım? Bunu size sormak istiyorum. Bir şeyleri yapmaktan, murad etmekten, dua etmekten bıkmışsınız. Aslında güzel eli çiçekli bir insan geliyor size ama bu insan beklediğiniz bir insan değil de daha farklı bir insan bekliyor gibisiniz ama farklı bir insan hayatınıza giriyor. Bunu daha sonrasında mumla arayacak gibisiniz. Onu da söyleyeyim yani. Hayırlı bir insan olabilir bu. Son derece romantik, böyle hoşgörülü, nezaket sahibi bir insan. Kısmetiniz o olmadığını düşünüyor olabilirsiniz ama elinizde bak böyle bir şeyle kovalıyorsunuz onu kapınızdan. Size ilgi duyan bir insan. Ezan okunuyor canım. Biraz ara verelim, döneceğim. Devam edelim canım. Diğer taraftan bir insanın aklındasınız ama bu insan biraz şu aralar kötü yaşadığınız olayları anımsıyor gibi. Daha sonrasında kıyamayacak da dönecek gibi. Çünkü bir düşünce iki arada bir derede kalmışlık var. Özellikle sizi de canım iki arada derede bırakmış. Bak bu da haktır canım. Bak yapmayın. İki arada derede bırakmak nedir ya? Bu da bir haktır. Şimdi hakkınızı bu insanlar alacak gibisiniz. Bu insanla birlikte olmaya çalışıyorsunuz ve kendi hayatınızı kurmaya çalışıyorsunuz belki de. Bir sıkkınlık hali kendisinde belirdikten sonra dönecek gibi. Bunu üzerinden atmak için vicdan azabı yapıyorsa bunu üzerinden atmak için belki de kendini size teslim edecek de kendini aklayıp paklamak için bir şeyler size anlatacak gibi. Çünkü yüz yüze konuşulacaklar var. Bak iki insan ayrılmış ama iki insanın gövdesi birbirine bitişiktir. İki insanın da arkasında ailesi var. Bu aileler bir araya getirecek bir evlilik olacak gibi. Evinizin içerisinden bir kadın, bir damat ya da bir gelin çıkacak olabilir canım. Eğer anne olarak dinliyorsanız yani. Şimdi ben Aslan Burcu'nun şu özelliğini çok severim. Her zaman derim lider ruhlu bir burçtur. Bak kimsede yoktur bu lider burcu. Öncüdür. Ve bir şeyleri göğüslenir, sırtlanır ve atılım halinde olur. O yüzden bunu bir kenara bırakmış gibisiniz. Artık bir çaresizlik içerisindesiniz ama bunu yapmayın. Çünkü Bunu yaptığınız anda o U dönüşünden canım orta noktada siz geri ayrılıp geriye gidiyorsunuz. Yani tam döneceğiniz sırada, tam viraj alacağınız sırada bunu yapmıyorsunuz. İşte o yüzden kendinizi bir toparlamanız gerekiyor. Bir enerjinizi çoğaltmanız gerekiyor. Bir bırakmışlık var. Evet ama bir şeyleri de halayola sokacak gibisiniz. Şunu unutmayın Aslan Burcu. Bir şey kısmetinizse sizin uzaktır yakın olmaya çalışır bak. Uzaksa gelmeye çalışır. Bir de şunu telaşına kapılmayın. Yani benim sevdiğim insan bir başka insanla konuşuyor mu, bir başka insana yar mı olacak falan, bunları düşünmenize bile gerek yok. Neden? Çünkü bir insanın karısı olacaksa bir insan ya da kocası olacaksa bunu kimsenin almaya gücü yetmez canım. Öyle olsaydı herkes birbirinin elinden alsaydı, herkes birbirinin lokmasını alsaydı canım. En basitinden şunu düşünün Aslan Burcu. Annenizle babanız evlenmezdi, siz de olmazdınız canım. O yüzden kısa vadede bunu düşünerek de rahatlayabilirsiniz canım. Abone olan elleriniz dert görmesin. Hiç kaygı yaratacak bir durum yok bu arada. Onu da söyleyeyim. Kontrol edemeyeceğiniz şeyin kaygısını yapmayın. Allah razı olsun canım. Biriniz bini olsun. Mutlu yarınlar sizin olsun Aslan Burcu. Güç senin elinde, güç senin içinde. Sadece yapman gereken kendi önünden çekilmen canım. Sadece ayak bağı olan kendi ruh halin. O yüzden kendi önünüzden çekilmesini bilin ve yapacaklarınızı yapın artık. Bir sonrakine görüşürüz canım.